Merhaba sevgili izleyiciler. Kur'an okumayan ve Kur'an anlamayan kalmasın. Çalışmamıza devam ediyoruz. Hac suresi 21. bölüm 63 ve 65. Ayetlerin, 66. ayetlerin meal ve tefsiriyle devam ediyoruz. Önce meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 63. ayet. Görmüyor musun ki Allah gökten su indiriyor da yeryüzü yemyeşil oluveriyor. Kuşkusuz Allah latiftir. Her şeyden haberdardır. 64. ayet. Göklerde ve yerde ne varsa hep O'nundur. Ve şüphe yok ki kimseye muhtaç olmayan, her türlü övgüye layık olan yalnız Allah'tır. 65. ayet. Görmüyor musun ki Allah yeryüzündekileri ve O'nun emrinde denizde akıp giden gemileri sizin hizmetinize verdi. Kendi izni olmadıkça yer kürenin üzerine düşmemesi için göğü tutan da O'dur. Şüphesiz Allah insanlara çok şefkatli, çok merhametlidir. 66. ayet. Size hayat veren, sonra sizi öldürecek ve sonra sizi diriltecek olan da O'dur. İnsan gerçekten pek nankördür. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri 63 ve 66. ayetlerin tefsiri. Gökten inen suyun yeryüzünü yeşertmesinden insanlara pek çok kolaylıklar sağlayan deniz araçlarının hareketine ve olağan bir durum olarak algıladığımız yer-gök dengesine kadar evrendeki bütün yasaların, dengelerin ve oluşların hep Cenab-ı Allah'ın dilemesiyle ve yaratmasına bağlı bulunduğuna dikkat çekilmekte. Görmüyor musun sorusuyla sıradan gibi düşündüğümüz bu durum ve olaylara onların arkasındaki yüce kudreti fark eden bir bakış yapmamız istenmektedir. 66. ayette belirtildiği üzere Allah'ın bu büyük nimetlerine ve engin merhametine rağmen insanoğlu nankör davranmakta ısrar eder. Başka ayetlerden de anlaşıldığı üzere bütün insanlar nankör davranmaz. Rabbine şükretmesini bilenler de vardır. Fakat burada basiret sahibi kimselerin ayan beyan görebilecekleri nimetleri görmezden gelme şeklindeki yaygın beşeri zaafa değinilmektedir. Evet sevgili izleyiciler, 21. bölümümüzü okuduk. 22. bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın.